Necip hadi sen de git de karının gönlünü al. Pavyonda masasına meze yapmışmış. Bari insan karısının önünde söylemez.
Benim suçum ne? Sen de beni sevmedin mi? Okulda okurken beni sevmedin mi? Sen de beni istemedin mi? Bana gönül düşürmedin mi? Ben mi zorladım seni? Ha?
Melek.
Madem başka bir kadını seviyordun neden anneni istemeye gönderdin? Neden herkesi ayağa kaldırdın? Ha? Ha. Tabii saflık bende. Aklın sıra o kadını kıskandıracaktın değil mi benimle görüşerek?
Annen kızı istemeye gelirken senden habersiz mi geldi? Aklın neredeydi?
Selma ile sözlenmek istedim. Onunla evlenmek istediğimde de dürüstüm ama işte...
Bana bak. Ben yarım pabuçlu bir gariban değilim Yaman. Selma kimin kızı biliyor musun sen? Kadir Ağa'nın kızı. Kadir Ağa'nın kızının şerefini beş paralık ettirmem ben.
Günahım yokken dünya başıma yıkılıyor. Dur. Yaman başka birini seviyormuş.
Bilahare konuşacağız gelin.
Şimdi gelin olduk.
Dedem sana niye kızıyor anne? Halamla dayımı sen mi ayırdın?
Bitmeyen Şarkı yepyeni bölümüyle bu akşam ATV'de.